Bu, insan kaçakçılarına verilen en korkunç cezaydı. Onları tamamen yıkmak için önce tüm kıyafetleri çıkartıldı ve -30 derecelik buz gibi soğuk depoda çıplak şekilde bekletildiler. Ardından eski donmuş buz blokları kırıldı ve kadın bir küvete oturtuldu. Üzerine tüm buz parçaları döküldü ki kemiklerine kadar işleyen o dondurucu soğuğu yavaş yavaş hissetsin. Sonra başı ağır bir tahta kapakla sıkıca sabitlendi ki hiçbir şekilde kurtulamasın. Hapishane gardiyanları eski kalın kemerlerle tüm buz dolu küveti sıkıca bağladı. Sadece 3 dakikadan biraz fazla geçmişti ki o suçlu kaçakçı boynundan aşağısının tamamen hissizleştiğini fark etti. Çaresiz ve korkmuş bir şekilde titremeye başladı. Yanında duran arkadaşına bakınca durumun ne kadar kötü olduğunu anladı. Yüzü bembeyaz olmuştu, dudakları ise mora dönmüştü. Artık hayatta dışarı çıkmanın imkansız olduğuna inanmıştı. Ama en büyük şoku bayılmak üzereyken gardiyanların aniden onları dışarı çıkarıp hızla banyo odasına sürüklediğinde yaşadı. Orada 300 derecelik kaynar suyu tüm vücutlarına döktüler. Böylece onlara gerçekten hayattan daha beter bir ölüm hissi yaşattılar. Ama bu sadece başlangıçtı. Nefes almaya fırsat bile bulamadan gardiyanlar onları daha da korkunç bir yere götürdü.